Herkese merhabalar. Tasarımcının Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle nişastalı bulut kurabiyesi tarifini paylaşacağım. Hazırsanız yapılışına geçelim. Hamur yoğurma kabına bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta ekleyelim ve elimizle biraz karıştıralım. bir su bardağı un, bir paket şekerli vanilin, bir paket hamur kabartma tozu, üç su bardağı nişastayı ekleyelim ve elimizde güzelce yoğuralım. Hamurumuz hazır. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alalım ve elimizde yuvarlayalım. Fırın kağıdı serdiğimiz tepsiye dizelim ve önceden ısıtılmış fırında yüz altmış derecede on on beş dakika pişirelim. Ve fırından çıkan kurabiyeleri soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.